Hepinize merhabalar. Kanalıma ve yeni bir videoma hoş geldiniz. Sevgili İkizler Burcu, Mayıs ayı kahve falımız için bir niyet edelim. Bakın içten içe sanki bir e, küslüğünüz varken, yani böyle küs halindesiniz içten içe. Bakın alt kısım yine öyle. Ama e, yine de gülümsüyorsunuz. Bakın yine de yüzlerine şöyle mi düşünüyorsunuz? Yani ben içimde ne yaşarsam yaşayayım, e, bu savaşı, yani hayat bir savaşsa, e, hayatımdaki kişiyi e, kazanıp kaybetmeme konusunda evet bu savaşı ben kazanacağım diye bir düşünceye sahip olabilirsiniz. Yani aslında e, görüntü olarak siz ikizler biraz daha e, mutluluğunuzu göstermeyi sevdiğiniz için, bakın ben genel olarak e, söylüyorum, e, sevdiğiniz için böyle çok kolay kolay e, bitirmezsiniz. Yani ne demiştim önceden? İşine gelmeyince ikizler şey yapar. Hani ayrılır, boşanır. E, neden? Eğer kişi, o kişiyi seviyorsa, gerçekten kendi hayallerinin e, hayallerini süsleyen bir kişi ise, o kişiyle övünebilecekse tip olarak, işte ne bileyim görüntü, e, kişilik, meslek, her neyse sizi e, tatmin eden duygular hangisi ise, e, benim buradaki bu yorumum neden bu kadar uzun sürdü biliyor musunuz? Bu görüntü bana onları hissettirdi. Sadece ilk görüntü. Bence siz şöyle düşünmeye başladınız. Yani evet ben e, yürütmeye çalışacağım. Yapacağım bunu. E, sanki arada biri var böyle bir şeyden kıskanmış olabilir misiniz? E, <laughs> öyle bir hisse kapıldım. Yani birinden kıskanıyorsunuz ve diyorsunuz ki e, kendi şey gücümü kullanacağım. Kadın olarak, ikizler olarak cazibemi, erkek olarak da tabii ki yine erkek ikizler de e, böyle aşık olunmasını, kendisine aşık olmasını isteyen bir e, burçtur. O yüzden kendinizi e, gözünde çok böyle değerli, e, aşkından e, ölmesini istediğiniz, sürünmesini istediğiniz bir hale getireceksiniz gibi hissettim. İnanın böyle hissettim. Çünkü bakın burada ne yapıyor görüyor musunuz? Böyle bir bakış var. Ee, siz ona sinirlenmişsiniz. Bir şeye bakmış, bakın bir T V'de gördüğü bir şey olabilir, telefonda olabilir ya da bir yerde çıkmışsınızdır, birine bakmıştır, bir şey konuşmuştur ve demişsinizdir. Yani o görüntü bana onu hissettirdiği için söylüyorum. Uymayanlarınız vardır belki.
Evet, bakın esneme tuttu o kısımda benim. Gözlerinizde şey var mı böyle kaşınma? E, gözlerinizde kaşınma olduğunu düşünüyorum. E, böyle ağırlık kapandığını, e, bir şey yapmaya karar verdiğiniz zaman uyku halini bastırdığını vesaire böyle şeyler olabiliyor mu? Ama eğlenceye çevirebilirsiniz bazı şeyleri. Bakın e, <laughs> aynı hale geliyorsunuz. İkiniz de eşitleniyorsunuz. Öyle, e, öyle olmasını istiyorsunuz. Yani hesaplaşmada, e, hesaplaşmada ikiniz eşitleniyorsunuz artık diyorsunuz ki, diyorsunuz ki siz. E, bak o kadar övünüyordun, o kadar yükseklerden uçuyordun. Bak sen de benim gibisin, sen de benim kadarsın. Neyin kaldı ki benden başka diye bir konuşma yapıyor olabilirsiniz, yapacak olabilirsiniz. Ama tepenizde dikilen o karnından, yüzünden çok güzel mışmıla suratlar akan kişi bilmiyorum. Hayatınızda böyle burnunu sokan, bakın böyle bir şeylerin arasında, dağların arasında ne kadar özgür olursanız olun, sıkışıp kaldığınızı düşünüyorsunuz. Yani istediğiniz hayatı yaşayamıyorsunuz. Ya eşinizin engeli var ya sizin engeliniz var. İstediğiniz hayatı yaşayamıyorsunuz. Bu da sizi çok üzüyor. Hele sizin gibi bu burcun böyle yaşamasının imkanı yok yani. Böyle bu şekilde baskın, baskılarla. Ee, biraz zaman geçince böyle sizin önünüzde biraz eğilip bükülecek, biraz böyle e, siz daha güçlü, daha donanımlı olacaksınız. Daha bir e, kendin ayaklarınızın üzerinde durabileceksiniz. Daha bir kendinizi ispat edebileceksiniz bu ay içinde. Güç geliyor size demek ki yani. Birinin, bakın birinin eğer, eğer hayatınızdaki kişinin karşısında bu şekil mahcup olacağınız bir gün gelecekse hayatınızdaki kişiye değil onun arkasındaki kişiye bir odaklanın. Bakın tipe bakın, verdiği şekle, gaza bakın. O kişiye bence akıllar vermesi, bir şeyler. Ee, birileri var. Bakın hatta gidiyor, siz üzülüyorsunuz. Bakın çünkü kalça kısmı şuradaysa giderken dönüp yüzünü bakıyor, sizi bırakıyor diyelim. Hani gündelik çıkış olsun. Öyle sözümüze öyle devam edelim. Yani terk ediyor gidiyor diye söylemeyelim. Ee, siz üzülürken Yani bazılarınızın bakın hamilelik de olabilir. Böyle bakıp üzülme gibi de olabilir. Başka bir şey de olabilir de. Ee, bir yere giderken o karşı taraftaki kişinin de e, dönüp size bakıyor ama çok da öyle aşırı derecede de merhametli değil. Söylemiş olayım. Evet, biraz bekleyelim. Şöyle bir yorum gelmiş. Fincanı açmadan lütfen bekleyebilir misiniz? Biz de dilek tutalım diye. Şimdi bilmiyorum, ben çok alışkanlık haline getirmedim bunu. Ee, o yüzden e, çok hemencecik fincanı açıyorum. Bilmiyorum doğru mu yapıyorum ama fincan bahane, fal bahane, fikirler önemli, hisler önemli diyorum. E, bu bir e, sembol. Yani o yüzden dilek tutmak isteyenler varsa beklerim. Tamam, bekledim, bitti. Tamam, açıyorum. Umarım dilekleriniz gerçekleşir. İstediğiniz hayata, istediğiniz şeylere kavuşursunuz sevgili ikizler. Bakın bir şeyi tutmuş, tutmamış, besliyorsunuz. Birisinin e, sizin tarafınızdan sürekli maddi manevi beslenildiğini mi düşünüyorsunuz? Bakın hani mesela kuş ya da e, işte bazı hayvanların besleyiş şekli olur ya, yani benzetme gibi olmasın. Şöyle bakın, besleme var, görüyor musunuz? Yani sürekli birine bir bakım, biriyle ilgilenmek. Ay, bu da o kısımda esneme, ikinci esneme oldu sizin fincanınızda. Mayıs aylarına geçtiğimde e, yanlış hatırlamıyorsam kimse de esnemedim. Eğer doğru hatırlıyorsam. Sizde olduysa demek ki biraz hafif nazar var. Yani o da nasıl oluyor diyeceksiniz. Öyle hissettim. Hafif yani, çok böyle ağır değil. İç kısmına geçince bakamayacak gibi geliyor bana. Bakamayacağım gibi geliyor esnemekten. <clears throat> Yani e, şöyle olmuş olabilir mi? E, ilk başta söylediğim gibi içsel olarak çok böyle güçlü e, hissetmiyor olabilirsiniz dönem dönem ama dışınıza yansıttığınız o olmayacak. Yani e, bir dönem böyle Mayıs'ın başında mı, fincanın başında mı, ortasında, o dış kısmında hissettiğim yerlerde, başlarda bir şey olacaksınız. Sonra toparlanacaksınız. Bu da Mayıs'ın başı da olabilir. Böyle bir yıkılma, bir afra tafra yapıp bir hmm, ne derler, tripler yapacaksınız. Sonra yani kazanırsınız. Karşı taraf e, hangi davranıştan anlıyorsa siz onu yapıyorsunuz. Yani başarıyorsunuz bir şekilde böyle size e, mahkum olmasını, size muhtaç olmasını, sizin ne derler böyle e, sizden kopamamasına neden olacak şeyleri başarabiliyorsunuz.
O yüzden sizin için partner edinebilmek çok da zor bir şey değil. Hani size gelse bir e, asla işte hayat arkadaşı bulamayan, edinemeyen bir kişi size akıl sorsa dersiniz ki ne var ki onda? Yani hani aslında e, doğru kişiyi bulma konusunda biraz e, yanlışlara düştüğünüz doğrudur. Yani her zaman her ikizler doğru kişiyi bulamıyor maalesef. Bulabildiyseniz e, biraz daha mantığınız, yani ya burcunuz ya yükseleniniz farklı olabiliyor. Maalesef ikizler burcu olarak biraz daha böyle duygularınıza yenik düşüyorsunuz. Yani şöyle duygularınıza, belki görsel, görselliğe değer verişiniz, o tipin güzelliği ya da yakışıklılığı sizi bir an için etkiliyor. Ya da o kişinin sevgisi sizi kandırabilme derecesi diyeyim. Hani sizi biraz etkiliyor ve hemen kanıyorsunuz. Sonrasında biraz jetonunuz düşüyor. Yani diyorsunuz ki ya ben nasıl böyle oldum, ben bu hayatı nasıl kabul ettim falan diyenleriniz olabiliyor. O yüzden o besleme noktası var ya, şurada bir birini besliyorsunuz. Bu mecaz görseldir bu. Yani hayatınızdaki kişi hep size bağımlı olabilir. Yani sizsiz hiçbir şey, bir bardak su alamayan, sizsiz bir şeyi başaramayan. Ama aynı zamanda da e, ahkam kesen, böyle sanki çok da her şeyi ne derler dağlara o yaratmışçasına davranan bir kişi de olabilir. Hmm. Bakın siz daha güçlü olacaksınız. Daha güçlü olacaksınız. Ee, dediğim başından beri ne hissediyorum sizinle ilgili biliyor musunuz? Bu aile ilgili bilmiyorum ne kadar tutar ne kadar tutmaz. Böyle biraz alıp başınızı bir yerlere gidebilirsiniz. Tek başınıza olur, çocuklarınızla olur ya da işte böyle yani biraz böyle resti çekeceksiniz bir dönem. Bir beş rakamı geçti içimden, bir beş günlük e, düşünüyor olabilir misiniz? Böyle resti çekeyim, kapatayım. Hatta evin içindeyseniz bile bir kapıyı kilitleyeyim, öyle beş gün orada <laughs> kapalı kalayım, beni görmesin. Yani birinin birinin size, sizin birine çok feci şekilde hayat dersi vereceğinizi düşünüyorum. Geçen sefer de sanki buna benzer bir şey söylemiştim. Yine aynı hisse kapıldıysam bir hikmeti vardır. Evet. Bir e, bakın, tüm ikizler hamile e, olamayacağına göre bir kısmınız için bunu içimden geçmiştir. Bir bebek kaybı oldu mu? E, bir böyle yani daha hamileliğin çok başında falan. Bakın öyle bir şey hissettim. Bilmiyorum ne kadar doğru. E, bu konuda çok üzülmüş olabilirsiniz. Ama yaratıcı bunda da bir hikmet sahibidir. O yüzden e, tevekkül edin. Mutlaka ardından çok güzel, çok hayırlı bir evladınız daha olacaktır. Rabbim e, size sabır versin öyle bir şey yaşadıysanız. Geçmiş olsun.
Biraz böyle eğlenceli bir hava katacaksınız hayatınıza. Evet, yani böyle ne nereden bir eğlence sokabilirim, yani yuvayı ayakta tutabilirim, nasıl böyle birilerinin gözüne sokarcasına, yani belki bir akrabanız, belki bir yani birilerinin evliliğinizde ya da ilişkinizde diyeyim, belki evli olmayanlar vardır. Ya da yalnız da olabilirsiniz. Sadece siz böyle sizin e, sizde böyle yaptıklarınızda gözü olan biri varsa evliliğinizde, ilişkinizde. Ay, dördüncü, beşinci esnemem olduğuna göre gerçekten göze gelmişsiniz. <clears throat> Ne yapacaksınız biliyor musunuz? Böyle ne kullanıyorsanız artık şey üzerinden, hani bir sürü mecralar var. Oradan böyle gözlerine mutluluğunuzu sokarcasına böyle bir şeyler yapacaksınız. Mutluymuş gibi göstereceksiniz. Mutluysanız mutluluğunuzu göstereceksiniz. Değilseniz mış gibi yapacaksınız. Ama bir, birilerine yani illa bu hayat dersini sadece hayat arkadaşlarınıza değil çevrenizdekilerine de vermeyi düşünüyorsunuz. Sizin için kıymetli olanların kıymetini e, anlayacaksınız. Kıymetsiz olanların da e, böyle hayat dersini vereceksiniz. Şey düşünüyor musunuz? Bir kişinin sizinle uğraştığını, size bir şeyler yaptırdığını hissediyorsunuz. Bakın ben demiyorum. Ben öyle bir şey yapıldığını, işte size böyle bir şey yapılmıştır, şöyle yapın, böyle yapın diyemem. Bu çok büyük bir vebaldir. Ama siz böyle hissediyor olmalısınız. Diyorsunuz ki kesinlikle bu kişi bana bir şey okuyor, üflüyor, bana etki ediyor, beni yataklara düşürmeye çalışıyor. Ben e, mutsuz olayım, halsiz olayım, hayata adapte olamayayım diye biri bana bir şey yapıyor. O kişiyi siz biliyorsunuz. Siz çok iyi biliyorsunuz. Bak karşıda göz var. Kaç tane göz gördüm. Kaç tane fincanın içinde de, bakın etrafın, iç kısmının etrafında da. Bu gözler sizin e, böyle gece, yani, yani ya rüyanızda sizi irkilmenize sebep oluyor sizin ya da böyle otururken bir şey görmenize sebep oluyor. Yani bu gözlerden yola çıkarak bu yorumu yapıyorum. Ee, birden böyle konuşma konusunda da biraz tereddüt yaşıyor olabilirsiniz. Ee, Aklınızdan geçen şeyi yapmanızı çok tavsiye etmiyorum. Yani bir hocaya gitmek, okutup üfletmek rica ediyorum. Böyle kendiniz açın, dinleyin, okuyun, üfleyin, abdesti gezin, her zaman söylüyorum. Birilerine gidip bir şey yazdırıp üzerinize taşıttırmayın. Genelde bazı varlıklarla beraber taşınır, üzerinize eklenir. İyi olacağım derken daha da kötü olursunuz. Bu yüzden kendiniz yapın, kendiniz okuyun, kendiniz inanın. Birçok yöntemi var zaten hayatınızı temizlemenin, kendinizi temizlemenin bu tür hem varlıklardan hem de nazarlardan. Yani şimdi zaman zaman hepimiz yenik düşüyoruz ama ölüm dışında her şeyin şifasını göndermiştir ya Rabbimiz. Evet, şimdi bir erkek figürü var karşıda. E, kollarının altına iki kişiyi almış. Siz o iki kişiden biri olmak istemiyorsunuz. Yani bilmiyorum, başında da buna benzer bir şey söyledim. İki kişiden biri olmak istemiyorsunuz ve bunun mücadelesini vereceksiniz. Yani olur, ikinci kadın olur, ikinci erkek, hani böyle kıskandırmak babında da olur. Hayat arkadaşınızdan öyle şeyler hissetmiş de olabilirsiniz. Annesi de olabilir. Hani gelin kaynana mücadelesi de olabilir. Görümce gelin mücadelesi de olur. Bu illaki karşıda da başka bir kadın var demiyorum. Ama iki kişiden biri olmak istemiyorsunuz. Sonra diyorsunuz ki ben ama oldum. Bunu nasıl yeneceğim? İşte sonra diyorsunuz ki yıllarca mücadelesini verdim. Ya da hep bir ömür bunun mücadelesini mi vereceğim? Nereye kadar? Yani neredeyse aklınıza koyup böyle memleket değiştirmeye bile karar verebilirsiniz bir anlık duygularla. Aslında hiç şunu yapmamışsınız. Yani çok büyük, hayatınızla ilgili çok büyük kararlar almamışsınız ikili ilişkilerde. Hani diyelim evli bir ikizlersiniz. E, hep güya yap, iste, yapmak istediğiniz şeyin bir kısmını yaptırmışsınız ama böyle çok büyük hayati kararları veremiyorsunuz. Yani e, hadi ben şu evi istiyorum, şuraya taşınmak istiyorum, şu arabayı istiyorum ya da şu eşi, öyle şey, öyle bir şeyde hep yapar mısın, eder misin, alır mı, eder. Yani hatta bence bir kısmınız e, Cesaret edip belki herkesin yaptığı çok basit bir şeyi bile yapamıyor olabilir. Tedirginlikten, yani karşı tarafın baskısından dolayı. E, bu da sizin canınızı sıkıyor son zamanlarda bence. Ne, niçin örnek verelim? Niçin ben de araba kullanamıyorum? Niçin ben de işte taşınmak istediğim eve karar veremiyorum? Yani niçin ben de şu eşyayı alamıyorum? Niçin bu özgürlüğüm yok? Kazandığım halde, katkıda bulunduğum halde, kazanmasam bile bu evin yükünü aldığım halde niçin benim böyle kararlar vermeye hakkım yok diye biraz e, içinizde dolmalar başlamış. Yani kendi kendinize böyle bir doldurmalar başlamış. Evet, şu yukarıdaki bir dakika şey oldu, bir odaklanma. Evet. Çok yine o kısımda bir bir uyarı hissediyorum. Yani bir parmak bal çalmasınlar ağzınıza. Ee, çok hemencecik kanmayın. Sonra şimdi bana şey dersiniz, yo ben hemencecik kanmıyorum, ama olabilir. Bazen insan e, sevgi görmek istediği kişinin sevgisini gördükten sonra böyle kendini kollarına bırakıverir ve der ki evet, hayat sana teslim oluyorum. Sonrasında üzüldüğü zaman da der ki aa ben güvenmiştim. İşte tam bu noktada sizi hayat uyarıyorsa, bir şeye, bir insana güvendik, güvendikçe o, o karşıdaki kişi aynı hatayı defalarca yap, yapıyorsa, yani demek ki sizin bu noktada kendinizi geliştirmeniz gerekir. Yani hayat sizi neyle uyarıyorsa e, o, o, o olayla alakalı kendinizi güçlendirmeniz gerekiyor. Evet, sık sık zaten en az e, haftada bir bakmaya çalışıyorum. E, Fal Aşkım Benim ya da Burçlar Aşkına kanallarından da attığımı hatırlıyorum. O yüzden oralara da bakabilirsiniz burada bulamazsanız. E, güzel bir Mayıs ayı geçirmeniz dileğiyle. Gönlünüzden geçen şeyler de nasip olsun. Dilediğiniz şey inşallah nasip olsun. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.